Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Set aralarında neşeli tavırlarıyla her zaman dikkat çeken Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş duygusal bir olayla manşetlere çıktı. Kulislerde dolaşan söylentilere göre Barış Baktaş'ın yeni projesi Kan Çiçekleri için yapacağı yurt dışı seyahatinden önce yaşadığı bavul kazası romantik ve duygusal anlara yol açtı. Çiftin yakın ilişkisi yeniden gündem olurken Yağmur'un gözyaşlarına boğulduğu anlar sosyal medyada yankı buldu. İddiaya göre bu sabah evden çıkmaya hazırlanan Barış Baktaş, bavulunu arabaya yüklemeye çalışırken fermuarı kırıldı ve bavul yere düştü. Yağmur Yüksel, Barış'a yardım etmeye gittiğinde, bavulların arasında saç tokasını ve beyaz gül desenli tişörtünü gördü. Yağmur, Barış'ın onları aldığını fark edince şaşkına döndü. Bu olay karşısında ne yapacağını bilemeyen Barış Baktaş, Yağmur'a gülümseyerek, "Kokunun bana huzur verdiği için yanımda taşıyorum," dedi. Yağmur Yüksel bu sözlerden çok etkilendi ve gözleri yaşlarla doldu. Oyuncunun Barış'a sarıldığı ve uzun süre konuşamadığı bildirildi. Çiftin özel anına tanık olan yakın bir arkadaşı. İkisi de birbirlerini çok seviyor. Barış, nereye giderse gitsin Yağmur'u yanında hissetmek istiyor. Bu yüzden küçük eşyalarını bavulunda taşıyor. Yağmur o gün duygusal bir an yaşadı, gözyaşlarını tutamadı. Yorumunu yaptı. Bu olayın ardından Yağmur Yüksel, sosyal medyasında "Bazen aşk bir tişörtün kokusunda, bazen de bir gülümsemede gizlidir," notuyla romantik bir paylaşım yaptı ve takipçilerinden binlerce yorum aldı. Hayranları, çiftin aşkına bir kez daha hayran kaldı. Bavul olayının ardından Barış Baktaş'ın iş seyahatine çıkmadan önce Yağmur'a, "Bu sefer seni yanımda götüremem. Ama kalbim her zaman seninle olacak," diyerek sürpriz yaptığı bildirildi. Yağmur bu sözlere duygusal bir tepki verdi. Ve çift vedalaş.